Herkese merhaba. Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere başlangıcında lastik gerektirmeyen bir örgü modeli hazırladım. Yapımı iki sıradan oluşan oldukça kolay bir model. İsterseniz lastik hazırlayıp üzerine modeli devam edebileceğiniz gibi lastik kullanmadan da modeli rahatlıkla istediğiniz örgüde kullanabilirsiniz. Çok amaçlı olarak her türlü örgüye uygun bir model. Modelimiz iki ilmek ve katlarından oluşuyor. İki ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. iki, dört, altı, sekiz, on şeklinde. Ben on sekiz ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün arka tarafındayım. Modelimin ilk sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpimi bir kez şişime doladım. Düz ördüğüm ilmeği şişimden çıkartmıyorum. Ve bu ilmeği yanındakiyle birlikte düz örerek topluyorum. İki ilmekten üç tane ilmek elde ettim. Tekrar bir ilmek düz ördüm. Ördüğüm ilmeği şişimden çıkartmadım. İpimi bir kez şişime doladım. Aynı ilmeği yanındaki ilmekle birlikte düz toplayarak tekrar ördüm. Bir ilmek düz örüyorum. Ördüğüm ilmeği şişimden çıkartmıyorum. İpimi bir kez şişime doladım ve iki ilmeği birlikte düz örerek topladım. Burada baştaki ilmeği iki defa örmüş oluyoruz. Önce bir kere düz örüyoruz. İpimizi şişimize doluyoruz ve bu baştaki ilmeği yanındakiyle birlikte tekrar düz örerek iki ilmekten üç tane ilmek elde ediyoruz. Burası örgümün arka tarafı ve ilk sırası. Son iki ilmekteyim. Baştaki ilmeği düz ördüm. İpimi şişime doladım ve bu baştaki ilmeği şişimden çıkartmadan yanındaki ilmekle birlikte tekrar düz örerek iki ilmekten üç ilmek elde ettim. Kenar ilmeğini örerek sıramı bitirdim. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bakın ilmeklerim üçerli gruplar halinde. İlkini ters olarak örüyorum. Diğer ikisini birlikte düz örerek topluyorum. Bir ilmek ters ördüm. Devamındaki iki ilmeği düz örerek topladım. Sıra boyunca bu şekilde bir ilmek ters örüyoruz. Sonra iki ilmeği birlikte düz örerek topluyoruz.
Arka tarafta artan ilmek sayısını ön tarafta bu şekilde eski haline getirmiş oluyoruz. Bir ilmek ters ördüm. Sonraki iki ilmeği düz örerek topladım. Ve en son kenar ilmeğini düz ördüm. Örgümün arka tarafındayım. İlk başlangıçtaki işlemleri tekrar ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Ördüğüm ilmeği şişimden çıkartmıyorum. İpimi şişime doladım. Bu ilmeği yanındaki ilmekle tekrar düz örüyorum. bir, iki, üç tane ilmek elde ettim. Bir ilmek düz ördüm. İpimi şişime doladım. Düz ördüğüm bu ilmeği arkasındaki ilmekle birlikte tekrar düz ördüm. Baştaki ilmeği şişimizden çıkartmıyoruz. Yanındaki ilmekle toplayarak bir kez daha örüyoruz. Bir ilmek düz ördüm. İpimi şişime doladım. Düz ördüğüm ilmeği şişimden çıkartmadım. Yanındaki ilmekle birlikte tekrar düz ördüm. Her iki ilmekten yeni üç tane ilmek elde etmiş oluyoruz. İlmek sayımız bu sırada artmış oluyor. Örgünün ön yüzündeyim. Modelimin son sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şöyle göstereyim. İlmeklerim bakın kendi arasında üçerli gruplar halinde ayrılıyor. Burada ilk ilmeği ters örüyoruz. Sonraya kalan iki ilmeği düz örerek topluyoruz. Bir ilmek ters örüp sonraki iki ilmeği düz örerek topluyoruz. Bir ters, bir düz şeklinde tüm sırayı örmüş oluyoruz. Ters ilmeği tek olarak örüyoruz. Devamındaki iki ilmeği birlikte toplayarak düz örüyoruz.
Kenar ilmeğini düz ördüm. Sıramı tamamladım. Burası örgümün ön yüzü. Şöyle dört numaralı şiş ile çalıştım. Örgümüzün ön yüzünün görünümü bu şekilde olacak. Bakın herhangi bir lastik kullanmadım. Aynı anlatımda yaptığım gibi model ile başladım. Herhangi bir kıvrılma yapmıyor. Bu yüzden boyunluk, şapka, kaşkol gibi örgülerde avantaj sağlayacaktır. Burası da örgümüzün arka tarafı. Arka tarafı da kendine göre ayrı bir güzelliği var. Arka tarafı da model olarak rahatlıkla kullanılabilir. Bunu da söyleyeyim. Arka tarafı da gayet hoş görünüyor çünkü. Gördüğünüz gibi yapımı da oldukça kolay. Herhangi bir ajuru bulunmayan kışlık örgülerde rahatlıkla tercih edebileceğiniz bir örnek. Bebek örgüsü, bayan örgüsü, erkek örgüsü, boyunluk, şapka, kaşkol gibi birçok örgüde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.